Güzel gecemizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mehmet kardeşim ve Rabia kardeşimin bu kurduğu yuvanın bir ömür boyu olmasını diliyoruz. Bu gecede çekimde emeği geçen Karpuzlu'dan Foto Müze'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Grup Lalizar Müzik olarak eğer sizleri eğlendirebildiysek ne mutlu diyoruz. En güzel geceler, en güzel yarınlar siz sevenlerimizin olsun efendim. Hoşçakalın diyoruz. Evet gelin, arkaya bakmak yok. Şike yapmak yok. Hadi bakalım. Elleri havada görelim, elleri şöyle.
Çift çift vururlar, avluda halay kururlar, düşleri hayırda yorurlar. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola.
Yaşa baba.
Gelin gelinsin ablası, kalaylansın bakırtası, ağlamasın kız anası. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola.
Hazır mıyız? Gelin hanım, hazır mısın? Hadi bakalım, çiçeği gönder. Hoppa! Aman Allah'ım. Kime gitti? Hiç beklenmeyen bir yere gitti vallahi. Hiç burada beklemeyen kişiye gitti ya. Nasip işte, kısmet.